Dağılmaz ya, ne dağ?
Nasıl bir söz aldılar?
Ya ne bileceğim ben, onların içinde miyim yani?
Böyle dağılır yetmiş, ben
E sen dedin diye soruyorum ben.
Sen hangi televizyon bu böyle?
yetmişlerin kuşağıyım, bilirim.
Sosyal medyada yayınlanacak.
yetmişlerin kuşağıyım, ben bilirim bu işi. Dağılır. Biz ne koalisyonlar gördük.
Tayyip Erdoğan kimse kazanamaz. Onu söyleyeyim ben.
Dağılır mı masa?
Yüzde doksan dokuz dağılır. Yüzde yüz.
Abla ben konuşursam çok üzerim onları ama.
Sen de söyle. Hiçbir şey olmaz. Sen konuş.
Ben çok üzerim. Masaya oturup oturup kalkıyorlar. Ben o masadan da hiçbir şey anlamadım açıkçası. Kalkarlar ama hiçbir şey çıkmaz o masadan. Cacık yani. Nanay. Kesinlikle o adamı yani ömrü yetene kadar baştan indiremezler. Kimse indiremez. O adamın duruşu gibi duruş yok yani bu ülkede.
H D P desen terörist partisi. Ben doğuluyum. H D P desen terörist partisi. C H P desen ondan geri kalan bir yanı yok zaten.
Peki neden bir araya geldi bu altılı masa?
E, dış, dış güçlerin şey oyun. Onlar, onlar, o, onlar o kafayla gittiyse bir, bir yere varamazlar.
Seçimlere biliyorsun bir yıldan daha az bir süre kaldı.
Evet.
Altılı Masa'nın henüz adayı belli değil.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu aday olacağım diyor, sonra vazgeçiyor, konuşma işi yasaklatıyor kurmaylarına falan.
Yok, aday, aday olacağım demedi.
Evet.
Ne dedi? Beklemede bekliyorlar.
Geçen hafta C H P Genel <clears throat> Başkan Yardımcısı Altılı Masa'nın en büyük partisi e, C H P dedi. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması lazım. Yoksa masa dağılır dedi.
Öyle bir şey yok.
Geçen hafta
Dağılmaz, dağılmaz. Onlar yok, dağılmaz, mümkün değil. Onlar öyle bir söz aldılar ki kendi aralarında ya.
Kimden?
Dağılır,
Nasıl bir söz?
Da, dağılmaz ya, ne dağ?
dağılır.
Nasıl bir söz aldılar?
Ya ne bileceğim ben, onların içinde miyim yani?
Böyle dağılır yetmiş, ben
E sen dedin diye soruyorum ben.
Sen hangi televizyon bu böyle?
yetmişlerin kuşağıyım, bilirim.
Sosyal medyada yayınlanacak.
yetmişlerin kuşağıyım, ben bilirim bu işi. Dağılır. Evet. Biz ne koalisyonlar gördük. Ha, ben yetmiş yaşındayım. Neler gördük biz? Aç kaldık, susuz kaldık. Ya keşke bir parti girseydi. Bu iş iyi değil böyle ya.
Altılı Masa'nın adayı kim olacak sizce?
Bakın hanımefendi, sağcı solcu yine gündeme getirecekler. Biz bunları on iki Eylül'de yaşadık. Efendim şu taraf sağcı, şu taraf solcu. Olur mu bu ülkede? Ne güzel ülkemiz var ya, beraber teneffüs ediyoruz. Ne de partiler yok efendim, birleşelim. Sen sağcı ol, ben solcu olayım. E çocuklarım
Koalisyon mu kuracaklar?
hiçbir cacık onlarda olmaz.
Cumhur İttifakı'nın adayı belli ancak Altılı Masa'da henüz bir aday yok. Ee, geçtiğimiz günlerde de bir açıklama geldi Altılı Masa'dan. C H P Genel Başkan Yardımcısı dedi ki Altılı Masa'nın en büyük e, partisi C H P. Dolayısıyla da Kemal Kılıçdaroğlu aday olmalı dedi. Yoksa masa dağılır dedi. Ardından Kemal Kılıçdaroğlu konuşmaları yasaklattı. Kimse konuşmasın bu saatten sonra dedi. Sizce neler oluyor acaba? Kim aday olacak?
Kılıçdaroğlu olabilir.
Kazanır mısınız?
Ya yüzde yüz kazanır yani. Kazanmayacak, bu durumda kazanamayacak diye bir şey yok. Yüzde yüz kazanır.
Peki Altılı Masa şimdi bir yıldır biliyorsunuz çeşitli e, günlerde bir araya geldiler. Sanırım altı kez bir araya geldiler. İkinci tur görüşmeler başlayacak. Bu masanın ortak vaat ya da projeleri var mı?
Hmm. Ya İlla ki vardır tabii. Açıklayacaklar yani.
Hangi projeyle açıklayacak?
Yani halka, en önemli halk.
Halka yardım etmek, halkı kalkındırmak, fak, fakirleri, fakirleri bir defa kay, yani onları bir defa aradan kaldıracaksın.
Açıklanan bildiğiniz bir projeleri var mı?
Fakir denen bir şey kalmayacak.
Nasıl yapacak?
Nasıl yapacak? Yapacak, onu yapacak. Zaten başka ne yapacak ki?
Nasıl yapacaklarını biliyor musunuz? Ba- bahsediyorlar mı? Bu projeyi sundular mı?
Ya yapıyorlar ama o kadar fazla açıklama yapmıyorlar.
Neden açıklamıyorlar?
E, zamanı var.
Projenin seçime dokuz ay kaldı sadece. Hani vatandaşa sunulan bir proje var mı acaba? Ya da e, sizin de dediğiniz gibi henüz açıklanan bir proje yok. Neden sizce açıklanmıyor?
Ya şimdi onu açıklasalar yani bence yani <laughs> beklemeleri lazım biraz daha. Şöyle birkaç ay daha beklemeleri lazım. Tamamıyla açıklamak için.
Sebep?
Sebep, ya görmüyor musun? Bir şey açıklıyorlar, hemen üzerine çullanıyor bütün muhalefet partileri.
Hangi parti?
Mesela AK Parti, şey, şey e, e, muhalefet dedim yanlışlıkla dedim.
İktidar Parti.
AK Parti işte onun yandaşları.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu sizce adaylığını neden açıklamıyor resmi olarak?
Yani bir sürpriz de olabilir. Ne diyeyim sana yani. İlla da Kemal Kılıçdaroğlu olmayabilir. Yani bu arada Meral Akşener de gelebilir yani.
Sizce hangisi aday olur?
İki, ikisinden biri en çoğunlukla Kılıçdaroğlu.
Sence altılı masadan kim aday olacak?
Aday Kılıçdaroğlu kimse olmaz.
Olur mu sizce?
Olacak. O H D P mümkün değil.
Kazanır mı? Kazanamaz mı?
AK Parti kazanır o. Tayyip Erdoğan kimse kazanamaz. Onu söyleyeyim ben.
Altılı masa niye bir araya geldi?
Niye be? İşte biliyoruz hükümet devirmek için. Başka neler var? Bir de masanın altında biri daha var.
Kim o?
E bilmiyorum. H D P. Yedi kişiler. Belediyede ne kadar P K K'lı varsa doldurdular.
Evet.
E, yine gelecek. Ya şu andaki hükümetin e, tabii öyle.
H D P'ye söz mü verdiler? Ne söz verdiler sence?
Ne söyle? O bir şey bilemem o kadarını ama dolu yani. İşte a- amca konuşuyor işte bak işte. Yani e, başa gelse hangi kazanacak? Altı kişi. Sen evine, biz evimize sahip çıkamıyoruz. Üç çocuğum var benim. Beş, beş tane. Ben onlara sahip çıkamıyorum. Her biri bir yere gidiyor yani. E sen altılı masa nasıl bir araya geleceksin? Her gün birinin evinde git toplantı yapıyorlar. Sonuç ne olacak? Hiçbir şey. Yani o diyor ben bakanlık alayım. Diyor ben bakanıma. Ben P K K'ya bakanlık vereceğim diyor. E sonuç ne olacak? Anlaşamayacaklar. Yarın ayrılacaklar.
Dağılır mı masa?
Yüzde doksan dokuz daha. Yüzde yüz.
Son bir şey. Kemal Kılıçdaroğlu önce ben aday olacağım diyor ya da kurmaylarına söyletiyor. Sonra da konuşmalarını yasaklıyor. Ne yapmaya çalışıyor?
Ne yapmaya? Milleti şey yapıyor yani e, zayıflatmasınlar. Altına bir şey çıkmasın yani.
Nabız yoklatıyor diyebilir miyim?
Yani araştırmasınlar falan fıstık yani işte böyle yani.
Gel bakalım genç.
Bana mı?
Teşekkür ederim abicim. Ne diyorsun? Sen de söyle.
Abla ben konuşursam çok üzerim onları ama.
Hiçbir şey olmaz. Sen konuş.
Ben çok üzerim. Ben
Sen gençsin konuş. Sen de gitme abla. Sana soracağım.
vallahi abinin dediği gibi altılı masa diyorlar. Her dakika altılı yedili masaya oturup oturup kalkıyorlar. Ben o masadan da hiçbir şey anlamadım açıkçası. Yani masada beş kişi altı kişi var. Altta da bir H T V var yani. İlla ki bir yerden çıkıyor. O masada çok oturup kalkarlar ama hiçbir şey çıkmaz o masadan. Cacık yani. Nanay. O masadan hiçbir şey çıkmaz.
Kim aday olur?
Yani aday ya ben duruşuyla ya ben Recep Tayyip Erdoğancıyım öncelikle. Kesinlikle o adamı yani ömrü yetene kadar baştan indiremezler. Kimse indiremez. O adamın duruşu gibi duruş yok yani bu ülkede. Bir de
En çok neyini seviyorsun Recep Tayyip Erdoğan?
yani e, Recep Tayyip Erdoğan dış ülkelere çok iyi kendimizi ve ülkemizi e, gösteriyor, yansıtıyor ama içeriye doğru biraz e, eksikleri var tabii. Mesela e, alım gücümüz biraz düştü. Evler falan, e, araba vesaire alamıyoruz. Yani bir ev almaya kalkıyorsun. Bir hem devlete iki tane alıyorsun.
Ekonomik kriz sadece Türkiye'de mi var yoksa tüm dünyada mı?
Evet. Tüm dünyada var. Tüm dünyada var ama şöyle de bir şey var. Ee, ülkemiz buna direndi ama daha çok da direnecek. iki bin yirmi üçten sonra her şey çok güzel olacak eminim yani.
Seçimlere dokuz ay e, gibi bir süre kaldı. Altılı masa var, bir de Cumhur İttifakı var. Altılı masada henüz bir aday yok. E, C H P'li Genel Başkan Yardımcısı da geçen hafta dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak dedi. Sonra Kemal Kılıçdaroğlu kızdı. Konuşmayın artık siz dedi. Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ne yapmaya çalışıyor?
Yani önce bir adaylık açıklaması geliyor, sonra geri çekiyor ya onu.
Ben size bir şey, bunlar boş işler. Seçim zamanı gelince zaten bir aday olur. Bunu ha dün söylemiş, ha yarın söylemiş, ha o olmuş, ha bu bir başkası olmuş. Sonuçta seçimde insanlar yarışır, halk oy atar. Çıkmıyor diye bir şey yok ya her yerden. İlla oralardan değil, birisi çıkar kendisi yüz bin oy toplar. O da aday olabilir. Bu aday olmak işleri illa bir partiye bağlı bir şey değil ki. İnsanlar,
Altılı masa niye bir araya geldi?
insanlar bir araya gelebilir ya.
Altılı masa neden bir araya geldi?
Altılı masa neden bir araya geliyor? Herkes memleket için çalışıyor.
Ya, ya o altın masanın memleket için çalıştığını inanmıyorum yani.
Ne için çalışıyorlar?
İnanmıyorum. H D P desen terörist partisi. Ben doğuluyum. H D P desen terörist partisi. C H P desen ondan geri kalan bir yanı yok zaten.
Peki neden bir araya geldi bu altılı masa?
E, dış, dış güçlerin şey oyunu işte. Hepsi onlar, hepsi Siyonist ajan zaten. Bütün ajanlar bir araya toplandı.
Neden adayları yok hala?
E, akıl olmadığı için aday yok.
Açıklarlar mı peki?
Açıklayamaz ya. Onlar, onlar, o, onlar o kafayla gittiyse cennette bir, bir yere varamazlar.
Teşekkür ederim. Ablacığım sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
İyi günler.
Sağ olun.
Vallahi ben şöyle düşünüyorum. E, C H P'nin e, çok karışık, karmaşık bir davranışları var. Onların herhangi bir şey yapacağına inanmıyorum, güvenmiyorum. Gerçekten Tayyip Erdoğan duruşuyla dışta ve içte gerçekten çok güzel çalışıyor. Onu pek gören yok ama biz görüyoruz. Maaş maaş deniyor. Maaşlarımız da çok güzel. Ben de emekliyim. Allah razı olsun, gayet güzel. Nedir? Ben bak gelip Mahmutpaşa'dan alıyorum. Gidip de Beyoğlu'ndan almıyorum. Herkes bütçesine göre hareket ederse bizim vatanımız gerçekten çok güzel.
Seçimlere gelecek olursak neden bir aday açıklamadılar hala peki altılı masada?
Vallahi anlaşamadıkları için.
Anlaşamıyorlar mı?
Hayır.
Nasıl yönetecekler ülkeyi?
Ben anlaştıklarına hiç inanmıyorum ve yönetemezler de onlar. Yarı yolda kalırlar.
İnanın öyle.
Dağılır mı masa?
Muhakkak dağılacak. Çünkü onun altında çok şeyler var.
Ne var?
Anlatabildim mi?
Bir vatandaş olarak siz ne düşünüyorsunuz? Yani C H P aslında o altılı masada gerçekten sadece altı ortak aday yok mu?
Hayır. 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 Maalesef yok. Maalesef yok.
Ortak vaat projeleri var mı?
O tabii ki var.
Ne var? Ne vaat ediyorlar?
Tabii ki var. Birbirlerine bakanlıktır, şudur budur vaat ediliyor ama onlar hiç olmayacak gibi.
Vatandaşa ne vaat ediyorlar?
Vatandaşa ben hiçbir şey duymadım. Şimdi vatandaşın hiçbir şey yok. Sadece onlar aralarında anlaşıp şu ana kadar daha Cumhurbaşkanı bile belli değil ki sonunda ne olur belli. Yani bence Recep Tayyip Erdoğan bayrağımızı devamlı gökyüzünde tutacak ve gerçekten çok çalışan, özveriyle, ayakta duruşuyla içte ve dışta mükemmel.